Evet, burası Şeyh Abdurrahman Gazi Türbesi. Erzurum'dayız. Sırf bu video için Erzurum'a kadar geldim. İnanamazsınız. Görüyorsunuz yokuş ve boşta, arabayı boşa bırakacağım. Kendi kendine araba gidecek. Hadi bakalım gelelim, içeri girelim. İnanmıyorsanız göstereceğim size. Evet, arabamıza bindik. Emniyet kemerimizi takalım. Şimdi inanmıyorsunuz bakın, biraz cam kirli ama yokuş görünüyor. Şimdi arabamızı çalıştıralım. Kameraman bir şey yapabilir misin? Vitesi gösterebilir misin? Vites boşta. Vites 1'de, 2'de. Bu şekilde boşta. Bırakıyorum. Tamamen bırakıyorum. Boşta gidiyor şu anda. Bakın vites atmadım. Vites boşta. Karşıya bakın. Yokuş yukarı gidiyoruz. Bir de bunun dönüşü var. Yokuş aşağı inmiyor. Bakın anlatmaya gerek yok. Yani sırf bu videoyu çekmek için ta nerelerden geldim? Adana'dan Erzurum'a geldim. Sizin için. Çok enteresan ya. Evet. Şimdi bekleyin. Şimdi dönüyorum. Buradan geri döneceğim. Şimdi yokuş aşağı olacak. Araba gitmeyecek. Bakın yokuş aşağı görünüyor. Ama araba gitmeyecek. Bakın hala boşta. Hatta biraz gideyim isterseniz, biraz şey yapayım. Gideceğini düşünmüyorum. Vitesi tekrar boşa aldım. 2'deydi. Tekrar boşa aldım. Elimi ayağımı gazdan çektim. Duruyor. Gitmiyor. Allah Allah. Allah'ın hikmeti işte. Evet, görüşmek üzere. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada geri gidiyor araba. Evet, geri gidiyor, görüyorsunuz. Bakın ben şey yapmıyorum, geri gidiyor araba. Yokuş aşağı değil de yokuş yukarı çıkıyor şu anda. Araba yokuş yukarı çıkıyor. Çok değişik. Görüşmek üzere.